Evet dostlar, Balık Sevdası'nın değerli takipçileri, uzun bir aradan sonra sizlerle gelin tekneden sırt avı yaparak silikon balıklarla levrek avı yapalım. Kullanacağım silikonlar Ragot, Raglou 10,5 santim, 6,5 santim, 8,5 santim bu şekilde hazırlamışım. Şimdi bu sistemi nasıl kullanıyorum onu size göstereyim. Takımı nasıl yüzdüreceğinizi de göstereyim size. Şöyle bir tane 10,5 santim arka tarafa. Hemen burada bir tane kurdöndü var. Ona da bir tane 8,5 santimlik bir raglou atıyoruz. Bu şekilde ikili bir takım. Hemen bir metre gerisine de bir tane ağırlık kurşun. Şöyle atıyoruz. Rolanti hızında böyle çekeceğiz bunları. Yüzüşlerini görün nasıl yüzdüğünü. Gördüğünüz gibi rolanti hızında ikisi arka arkaya böyle gelecek. Bırakıyoruz gitsin. Peşine böyle elinizde iki kol arası, yani 8 kulaç böyle misine pay veriyorsunuz. Ölçerek sonra sabit bir şekilde böyle tutuyorsunuz. Balık vurduğu zaman tasmayı vurup alıyorsunuz. Balık bulucumuzda kurmamızın faydası nedir? Levrekleri görürüz. Levrekleri görürüz. Eğer oltaya vurmasalar ne yapacağız? Silikon yemleri değiştireceğiz. Farklı renkler kullanacağız. Hangisinden verim alırsak onunla ava devam edeceğiz. Böyle bu şekilde sabit tutuyoruz. Aksiyon falan vermemize gerek yok. Balık vurduğu zaman küçük bir tasma yapıp zaten balığı alacağız. Balık bulucumuzu da kurduk. Uyarı veriyor. Levrekler aşağıda. Gördüğünüz gibi. Bir tane geldi böyle. Ufak. Küçük bir ispendek. Bunu bırakıyoruz. Bir tane böyle güzel bir boy geldi. Bunu alacağım. Evet, sistem bu şekilde arkadaşlar. Yani teknede sırtı ile levrek avı yapabilirsiniz bu şekilde.
Ekran alarm veriyor. Balıklar çıldırdı. Zapt edemiyorum. Çok güçlü. Şöyle bir tutayım da size göstereyim. Evet arkadaşlar, şahane. En büyükleri. Bunu da aldık. Kıyılamayı başardık. Ey maşallah, ey maşallah. Harika bir balık. Şuna bak. Şöyle bir boy da verelim size. Balığın boyu belli olsun. Ama devam arkadaşlar. Şu anda suyun rengi biraz kırık bulanık. Akşam suyuna geldik. Böyle. Şöyle kırmızılı sarılı bir tane kullanmayı düşünüyorum. 35 milim suffix misina, ne kadar köstek boyu? Yaklaşık 1,5 metre. Bunu suya atıyorum. Hemen peşine akabinde gördüğünüz gibi iki tane klips. Bunun arasında bir kurşun ağırlık. Bu balığın derinliğine göre çıkartıp ağırlığı değiştirebiliyoruz. Tek kurşun arkası bu şekilde. Gel bakalım. Küçük geldi. Küçük. Küçük bir ispendek. Bunu hemen salımını yapalım. Ne kötü ambarlamışsın bunu ben sen. Hadi bakayım sen büyü de gel. Evet, bir balık daha geliyor. Bu da ufak herhalde. Bu sarı renk fazla iş yapmayı. Bunu değişmem lazım. Sarıya küçükler vuruyor nedense. Küçük balıklar sarıyı çok sevdi. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir boy. Bunu bırakıyoruz. Bir tane şimdi vurdu. Bu biraz iyi bir boya benziyor. Gel bakalım oğlum. İlk defa sarıyla böyle biraz büyük bir boy aldık. Hemen kaldırıyoruz. Hoppala. Doğru havuza. Ah. Bu sarı silikondan yana hiç şansım olmadı. Ben bunu değiştireyim de onu da iptal edeyim.
Bir de şu kırmızı kafalı sedef olanı bir deneyelim bakalım. 8,5 santim. Bakalım buna vuracak mı? Evet, atıyoruz. Kurşun ağırlığı da hemen peşine. Akşam ezanından beraber bir tane daha geldi. Kırmızıya vurdu. Aa, bu da küçükmüş. Bu da küçükmüş. Bu da küçükmüş. Hemen çıkartıp salımını yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar renk mek seçmiyor. Hemen hemen her renkle balık aldık. Yani bana diyorlar ki niye her şeyi öğretiyorsun? Vurdu, vurdu, evet. Bizim amacımız insanlar bizim videolardan bir şeyler öğrensin. Geldi, geldi. Son jübile, son jübile de geldi. Bu da küçük. Kendi kendine saldı. O da kırmızıya vurdu. Böylelikle bir maçın sonuna geldik arkadaşlar. Oltamızı atıp toplayalım. Gördüğünüz gibi bir el kasnağı 80'lik beden. Şuraya bir 8 kulaçta bir işaret koymuşum. Orada dursun. Evet arkadaşlar, durumlar bu vaziyet. Aldığımız balıkları da size gösterelim. Şöyle kasnağımızı toplayalım. Böylelikle bir avın daha sonuna geldik. Evet, oltamızı da topladık. Bu şekilde. Güzel balıklar aldık. Bu bir. Şunu şöyle koyalım. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Şöyle 5. Şöyle 6. Şunu da aldık mı 7. Güzel bir avın daha sonuna böylelikle geldik. Bir sonraki avlarda buluşmak üzere. Hoşçakalın.